Büyü amacıyla kedilerin uzuvlarının kesildiği iddia edildi. O iddialara Vali Erin'den sert tepki geldi.
Isparta'da kediler güvendedir, büyü amaçlı kurban edilmiyorlar. Bunu herkes böyle bilsin.
Son günlerde büyü amacıyla kedilerin patilerinin ve kuyruklarının kesildiğine yönelik iddialar kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Isparta Valisi Abdullah Erin bu iddialara son noktayı koydu. Söz konusu iddiaların gerçeği yansıtmadığını söyleyen Vali Erin, bu tür söylentiler şehrin itibarına zarar veriyor ve bu iddialarla Isparta'ya hakaret ediliyor dedi.
Son birkaç gündür biliyorsunuz Isparta'mızda çok ilginç bir dedikodu ve Isparta'ya gerçekten Isparta'yla birlikte anılmayacak, anılamayacak, Isparta insanıyla da özdeşleşmesi mümkün olmayan değerlendirmeler yapılıyor. Hep söylüyorum, valilik olarak biz sadece doğruları söyleriz. Yanlış hiçbir şey söylemek bize bir şey katmaz veya yanlış olan bir şeyi doğru gösterme haddimiz değil. Biz kamu görevlisiyiz. Cumhurbaşkanımız adına hareket eden, burada halka hizmetle mükellef insanlarız. Dolayısıyla doğru bilgiyi ilk elden vatandaşımıza ulaştırmak bizim görevimiz. Neyse onu söyleriz. Şimdi de kedilerin e, çeşitli amaçlarla e, büyüde kullanılmak veya farklı amaçlarla kullanılmak üzere kedilere zarar verildiği, vücut bütünlüğünün bozulmasına yönelik bazı müdahaleler yapıldığı ve bunun sihirde, büyüde kullanıldığına dair bir haber var. <laughs> Bu da birkaç gündür. Şimdi neresinden tutacaksınız? Ha, neresini izah edeceksiniz? Aynı o devenin her tarafı eğri büğrü olduğu gibi hangi tarafını düzeltelim biz valilik olarak? Gerçekten zorlanıyoruz. Ya bununla ilgili valilik açıklaması da yaptık aslında. İlk, ilk duyduğumuzda valilik sayfasından bunun gerçeği yansıtmadığı ve buna yönelik hiçbir bilgi, bulgu, delil, ifade kesilen, biçilen veya vücut bütünlüğü bozulan hiçbir elimizde bir delilin olmadığına yönelik bir açıklama yaptık. Resmi bir açıklama yaptık ama devam etti bu. Bu konuyla ilgili e, işin özeti şu. E, bir tane delil, bir tane vücudu vücut bütünlüğü bozulmuş bir kedi veya e, bu şekilde bir tane şikayetçi veya mağdur bilgisi, belgesi elimizde yok. Herkes kedilere eziyet ediliyor. Isparta nasıl bir yer ki insanları işte şu amaçla veya bu amaçla kedileri kesip doğradıkları bir memleket imajı çizilmeye çalışılıyor. Ve bunun da hiçbir aslı yok. Maalesef hiçbir aslı yok. Baromuzun Cumhuriyet Savcılığına yaptığı bir tane duyuru, suç duyurusu var. Ancak adliyeyle de biz irtibat halindeyiz. Emniyetle, jandarmayla hem kırsalda hem şehir merkezindeki bütün e, gelişmeleri ve bu Bununla ilintili olabilecek bütün konuların hepsine baktık bu şeyden sonra da. Bir tane yok yani. Olsa vallahi ben söylerim bugün vali olarak derim ki şu mahallede bir kedinin kuyruğunu kesmişler. Derim yani, bu niye demeyeyim?